Bakın şimdi bak, bak buradan yol iniyor. Bakın nereye kadar gidiyor, bak bak. Şimdi bak ben bir nokta yirmi bir nokta on bir sürümündeyim, tamam mı? Bu sürümde şöyle bir şey var. Bakın. Hangi seed bu? Bakın seed bu. Aha da bu. Bak yazdım. Bak buradan iniyoruz. İniyoruz. Burada değişik bir sudan merdiven var. Bakın konum neymiş? Konum bakın X bin üç yüz yetmiş altı Y eksi yirmi beş X dört yüz on beş. Şu an benim bu, bu taşın üstünde olduğum konum. Bak bu. Neyse biz inelim, bakın şimdi. Burada çok çok daha değişik bir şey var. İniyoruz. Halen de inmeye devam ediyor. Aa bakın. Şurada bu ışık kaynağı var. Bir dakika, nereye? Şimdi bu ne şimdi? Ha, parlayan leke miymiş la? Ha, bir tane daha su kaynağı var. Allah Allah. Bunun gizemi ne şimdi? Aha bir yere çıktım. Niye çıkamıyorum lan? Heh. Tırırırın. Tırırırın. Neyse. <laughs> Neyse ben burada videoyu kapatıyorum. Öleceğim yoksa. Şuranın antik yeri mi o? Kanalımıza abone olabilirsin. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay. <laughs> Az önceki videoyla herkes karşınızdayım yerine tekrardan. <laughs> Biraz devir konuştum ama. Şimdi size güzel bir haberim var. Demin şurada bir yerdeydi galiba. Bir de şu yerde ben şey buldum. Elmas. Yani tev-, tavsiye ederim yani. Eğer, eğer yani bu sürümde gelirseniz hani, e, şu kısmı bir de şu kısmı tavsiye ederim yani. Burada kaç tane? Toplam on tane elmas çıktı. Bir de şuradan, şuradan iki tane çıktı. sekiz tane. Yani onu diyeyim diye bir tane daha video açtım da. <laughs> Neyse dur bir dakika. Ha bir de şöyle bir şey daha var. Bakın. Şurada ne var? Peki e, önceki video zaten sonunda görünüyor da ben yeniden onu göstereyim. Deep Dark biyom, Deep Dark biyomu var. Azıcık ama çok küçük bir kısmı. Muhtemelen diğer kısmı ya aşağıda ya yukarıda bir yerdedir şu yanlarda. Yani o yüzden bir kayıt aç açmak istedim. O zaman ne diyebilirim? Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bir dahaki videoda şey göstereceğim. Mesela Netherite setli zombi elinde mızrak tutuyor ve zombi atın üstüne biniyor yani. O komutu göstereceğim yani. Öyle bir şey. Herkese güle güle. Hoşça kalın. Çok saçma bir şey söyleyeceğim bak. Aynı dünyadayım. Aynı seed'deyim. Bak bak. Koordinatına bakın. iki yüz kırk altı, altmış altı, iki yüz altmış altı. Ve nasıl oluyor bu? Vallahi bunu ben, ben çağırmadım bak. üç tane kardan adam. Kar golemi. Ha bakın. Neyse öldü. Nasıl ya?